Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam ben de. Hocam bugün Türkçe 7. sınıfta ikinci videomuzu mu çekiyoruz?
Evet Recep, 7. sınıf ikinci video geliyor.
Hocam peki bugün ne konuşuyoruz? Sözcükte anlam demiştik.
Recep, aynen öyle, sözcükte anlam demiştik. Bir önceki videoda da arkadaşlarıma bir sonraki videoda da ne işleyeceğimle ilgili tüyo vermiştim. Ve konuya kaldığım yerden devam ediyorum. Sözcükler arası anlam ilişkilerini anlatacağım Recep.
Olur hocam, sizdeyiz.
Recep bende misin? O zaman hemen başlığımı atıyorum.
Evet hocam. Her zaman sizdeyiz hocam. Hocam başlık bayağı olmuş. <laughs> Uzaya doğru gidiyor.
Ne yapayım Recep? Yani kısaltma gerekirse de bu kadar kısalıyor. Yapacak bir şey yok.
Evet hocam.
Başlığın ta kendisi bu.
Budur.
Evet, o zaman ben başlığımı attım, konuyu ayrıntılı bir şekilde işliyorum Recep. Bir, eş anlam. Burada eş anlam dedim Recep. Sen buradan zaten mesajı aldın, öyle değil mi? Arkadaşlar da aldılar bence o mesajı.
Evet hocam.
Neymiş bu eş anlam Recep?
Benzer.
Sözcükler farklı, iki farklı sözcük var ve aynı şeyi kastediyorlar.
Çok güzel.
Hiçbir ayrım yok, hiçbir anlam farklılıkları yok. Her şeyiyle aynı şeyi kastediyorlar.
Güzel Türkçemiz.
Evet, güzel Türkçemizin böyle örnekleri var. Nedir bunlar Recep? Siyah, kara. Cevap, yanıt. Kelime,
Ve sözcük mü hocam?
sözcük.
Bilirim hocam bunları.
Başka bir örnek daha veriyorum. Fiil, eylem.
Eylem.
İlginç sözcüğü var elimde Recep. Bunun, evet, enteresan.
Enteresan hocam.
Recep, şu iki sözcük çok kıymetli.
Hangi iki sözcük?
Zengin sözcüğü sınavlarda çok çıkıyor. Bu ne biliyor musun Recep?
Eşittir para hocam.
Varsıl Recep, varsıl. Fakiri biliyoruz. Fakir neydi Recep?
Fukara hocam.
Fakir, yoksul.
Yoksul.
Ama şunu da unutmayalım. Zengin sözcüğünün eş anlamlısı varsıl sözcüğüdür arkadaşlar.
İlk defa duyuyorum hocam.
Evet Recep, ilk defa duyuyorsun ama öğrendin. Arkadaşlar da ilk defa duyuyordur bence. İlk defa duyan arkadaşlarım da belirtsinler değil mi? Yorumlarda yazsınlar.
Evet hocam, yorumlara yazsınlar.
Ben bu sözcüğü ilk defa duyuyorum. Sınavda çıksa yapamazdım. Artık biliyorum, yapabiliyorum, yapabilirim desinler.
Desinler hocam.
Recep, eş anlamı anladın mı?
Anladığım gibi duruyor hocam.
Anladın değil mi? Sınavda çıksa sen de yaparsın, öyle değil mi?
Net yaparım.
Recep, ikinci başlığıma geçtim.
Nedir hocam?
Yakın anlamlı sözcükler. Yakın anlam deyince Recep şunu anlayacağız.
2 metre ötede mesela.
Çok uzakta <laughs> değiller. Aynen dediğin gibi. Yakın anlam Recep, sözcüğün aynısı değil. Birbirine anlamca çok yakınlar ama kesinlikle birbirinin aynısı değiller.
Değil.
Recep, basmak sözcüğüyle çiğnemek sözcüğü, çalışmak sözcüğüyle
Çalışmamak sözcüğü çok yakın hocam bence.
<laughs>
Çok ince bir çizgi var arada.
Gayret etmek sözcüğü Recep.
Gayret etmek.
Saçmak sözcüğüyle dağıtmak sözcüğü.
Dağıtmak sözcüğü hocam.
Recep çok sıra dışı bir şey daha söyleyeceğim. Görmek sözcüğü ile
Görmemek mi hocam? Edebi bir bakmak.
bakmak sözcüğü.
Ha hocam işte. İşte görmekle bakmak aynı şey değildir arkadaşlar.
Aynı şey değil diyorlar değil mi Recep?
Evet.
Çokça gündem olan ifadedir bu. Bu sözcükler anlamca birbirine yakınlar ancak birbirinin aynısı değiller.
Değiller.
Aynısıymış gibi görünebilir ama kesinlikle aynı değiller. Recep bu arada şuraya önemli bir uyarı bırakacağım.
Her zaman hocam.
Buraya hemen ne yaptım? Bir ünlem işareti koydum Recep. Bir sözcüğün yakın anlamlı olabilmesi için temel anlamında kullanılmış olması gerekiyor. Yani çimlere basmayın diyorum.
Hocam ben bunu bir türlü anlamıyorum.
Pekala Recep, bir şey daha söyleyeceğim. Dur örneğimi vereyim Recep, sonra senin sözüne yer vereceğim.
Nedir hocam?
Pekala kuralları çiğnemeyin dediğim zaman. Bu ikisi birbirine yakın mı şimdi Recep?
Değil.
Hiç alakası yok öyle değil mi Recep?
Evet.
Biri gerçek anlamında, biri mecaz anlamında öyle değil mi?
Doğru.
Kuralları çiğnemekle çimlere basmak kesinlikle yakın anlamlı değildir. Ama ikisi de temel anlamında, gerçek anlamında olsaydı şöyle deseydim çimlere basmayın ya da yaprakları çiğnemeyin dediğimde bu durumda yakın anlamlı olacaklardı. Ama şu anda yakın anlamlı iki sözcük değildir bunlar.
Değiller.
Evet Recep, şimdi senin sözünü dinliyorum. Söyle bakayım.
Hocam çimlere basmayını ben bir türlü anlamıyorum.
Neden?
Hocam çünkü ayakkabını çıkarırsın mesela çimlere böyle toprağa dokunursun. Olayı odur yani.
Yani çimlere basınız. Hatta bazı belediyeler çimli olan bölgelere yazmışlar biliyor musun Recep?
Basınız diye değil mi hocam?
Çimlere basınız diye not bırakmışlar. Benim çok hoşuma gitti gördüğümde.
Evet hocam. Çünkü zaten olay o.
Yani gerçekten çim niye var zaten üzerine ayakkabılarımı çıkartıp da gezmedikten sonra niye çim var öyle değil mi Recep?
Kesinlikle hocam.
Aynı düşüncedeyiz. Recep yakın anlamı anlattım. Bir sonraki başlığımla devam ediyorum.
Uzak anlam.
Üçüncü başlığım Recep, zıt anlam. Zıt ne demek Recep? Ters demek değil mi?
Ters hocam.
Anlamca birbirinin tam tersi sözcük demektir Recep. Nasıl oluşuyor bu? Güzel sözcüğü ile çirkin sözcüğü birbirine zıttır öyle değil mi Recep?
İnanılmaz güzel. Doğru hocam.
İyi sözcüğü ile kötü sözcüğü birbirine zıttır. Ya da çalışkan sözcüğü ile tembel sözcüğü birbirine zıttır. Hep isimlerde mi olacak? Fiillerde zıtlık olmaz mı Recep?
Olur hocam.
Olur. Gelmek fiili ile gitmek fiili, uyumak fiili ile uyanmak fiili, inmek fiili ile çıkmak fiili birbirine zıt sözcüklerdir diyebilirim öyle değil mi Recep?
Gitmek. Uyanmak fiili hocam. Çıkmak. Deriz hocam.
Zıt demek birbirine tam ters sözcük demektir. Değerli arkadaşlarıma burada da bir uyarım olacak Recep. Burası da çok önemli. Hemen şu alta ünlem işareti yaparak yazıyorum. Diyorum ki olumsuz olan iki tane sözcük birbirine zıt değildir. Yani gelmekle gelmemek ya da ne diyorum kaliteli ile kalitesiz sözcüğü birbirine zıt değildir.
Zıt değil mi? Kalitesiz.
Bunlar Birbirinin olumsuzu olan sözcüklerdir. Birbirinin olumsuzu olan sözcüklerin birbirine zıt olmadığını da çok iyi biliyor olmalıyız arkadaşlar.
Evet hocam. Biliyoruz hocam artık.
Evet Recep, ne yapıyorum? Konuya kaldığım yerden devam ediyorum.
Devam ediyorum.
Dördüncü başlığımla konuya devam ediyorum. 4. Eş sesli sözcükler. Sadece burada ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş hocam?
Sadece harfler denk gelmiş Recep. Başka hiçbir anlam benzerlikleri, hiçbir şekilde anlam ilişkileri yoktur.
Yok.
Harfler öyle denk gelmiş, o kadar.
Hayat.
Aynı harflerle yazılan kelimeler ama onların birbirleriyle hiçbir anlam bağı yok Recep. Nedir? Örnekler üzerinde görelim mi? Aç sözcüğü, al sözcüğü, ak sözcüğü, ben sözcüğü, bin sözcüğü, boy sözcüğü, gül sözcüğü, el sözcüğü, ek sözcüğü, eş sözcüğü, İç sözcüğü, saç sözcüğü, sal sözcüğü, soy sözcüğü ve yaş sözcüğü. Bunlar sadece harfler denk gelmiş Recep. Şöyle bir baktığımız zaman aç sözcüğü hem açmak fiili hem de karnı tok olmayan demek, öyle değil mi?
Doğru hocam.
Al sözcüğü hem almak fiili hem de kırmızı mı?
Doğru.
Ak sözcüğü hem akmak fiili hem de beyaz olan ak değil mi Recep?
Beyaz. Evet.
Ben sözcüğü yani ben birinci kişi değil mi? Bir de yüzdeki siyah noktalar var, öyle değil mi?
Aa, benmişim hocam.
Ben.
Doğru hocam.
Bin sözcüğü hem binmek fiili hem de sayı. Boy sözcüğü hem değil mi uzunluk anlamına gelen boy.
Oh boy.
Bir de millet var değil mi Recep? Biliyor muydun onu? Boy. Osmanlı hangi boydandı?
Ha ha boy.
Oğuz boyundandı, öyle değil mi Recep?
Evet hocam, evet evet.
İşte oradaki boy sözcüğü.
Bir de İngilizce'deki boy var hocam.
Ha, o boyla bu boy eş sesli değil Recep. Gül sözcüğüne baktığımda hem gülmek fiili hem de çiçek. El sözcüğü hem organ değil mi Recep?
El.
Hem de yabancı anlamına gelen, el ne bilsin senin çektiğini dediğimde oradaki yabancı anlamına gelen. Ek sözcüğü hem ekmek fiili hem de ilave, katmak anlamına gelen değil mi bu? Ek fiil diyoruz, ek eylem yani katılan, eklenen demek anlamına geliyor.
Doğru hocam.
Eş sözcüğü hem eşmek fiili hem de iki yarının diğeri anlamına gelen. İç sözcüğü hem içmek fiili hem de dışın zıttı olan iç. Saç sözcüğü hem saçmak fiili hem de kafamızdaki tüyler.
Keşke.
Sal sözcüğü hem salmak fiili hem de küçük tekne demek, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Soy sözcüğü hem soymak fiili var hem de nesil, ata anlamına gelen değil mi? Hangi soydan geliyoruz dediğimizdeki buradaki soy sözcüğü.
Geliyoruz hocam.
Yaş sözcüğü de aynı şekilde ıslak anlamına gelen hem de senin yaşın kaç dediğimizde oradaki yaşam anlamına gelen yaş sözcüğü var, öyle değil mi? Bu sözcüklerin hiçbirinin anlamca birbirleriyle ilişkisi yok.
Evet hocam.
Sadece harfleri denk gelmiş Recep.
Çok güzel hocam.
Anlaşıldı mı Recep?
Anlaşıldı.
O zaman bir sonraki başlığımla devam ediyorum. Somut, soyut anlamlı sözcükler. Öyle değil mi Recep? Bunları biliyorsun değil mi?
Evet hocam.
Az çok haberdarsın bunlardan. Öyle boş değilsindir diye düşünüyorum ben.
Biraz duydum hocam. Değil.
Pekala, somut ile soyut arasındaki fark nedir? Arkadaşlarıma bir tüyo verecek olursam bu iki kelimeyi karıştıranlara ne diyoruz? Somutta M harfi var, maddenin M'si, yani Beş duyu organıyla algılanabiliyor. Soyutta da yokun y'si var. Yani ortada hiçbir şey yok. Bir kelime var ama ortada elle, gözle, kulakla algılanabilir herhangi bir şey yok anlamına gelen yokun y'sinden bu vesileyle de karıştırmamış olurlar arkadaşlarım.
Ben yoğum hocam. Evet hocam.
Evet Recep, somut ve soyuta örnekler veriyorum Recep. Somut dediğim zaman Recep, çiçek somut mudur?
Somuttur hocam.
Ses Recep.
Somuttur.
Pekala ışık.
Somuttur.
Mavi sözcüğü somut mudur Recep?
Somuttur hocam.
Pekala Recep, karanlık sözcüğü somut mudur?
Somuttur.
Niye? Çünkü görüyorum, öyle değil mi Recep?
Görüyorum.
Pekala koku sözcüğü Recep?
Somuttur hocam.
Somuttur. Pekala deniz zaten somut değil mi Recep?
Somuttur hocam.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bu örneği şöyle açıklamak istiyorum. Ses deyince sadece kulağımla algılarım, öyle değil mi?
Doğru.
Başka göremem, dokunamam, tadına bakamam değil mi?
Evet.
Tek bir duyu organı aktif, öyle değil mi?
Evet hocam.
Bu somuttur. Ama pizza deyince Recep, ya da şöyle söyleyeyim, yok.
Somuttur hocam.
İskender kebap deyince Recep, o da somuttur.
Of, inanılmaz somut hocam.
Ama bakıyoruz, onu görebiliyorum. Birinci duyu organım aktif. Kokusunu alabiliyorum.
Yiyebiliyorum hocam.
Dokunabiliyorum. Etti 3. Tadına bakabiliyorum. 4.
Hocam yalnız onun tadına bakılmaz. Gömülür.
Bir de ne var biliyor musun? Hele şu kızgın tereyağı geliyor şöyle üstüne doğru cos diye bir ses çıkıyor.
Evet hocam. Koku da var.
Sesini bile duyabiliyorum, öyle değil mi Recep?
Ses de var. Ha. Evet hocam.
5 duyu organının 5'i de aktif mi?
Aktif.
Aktif. Yani bir tanesi de aktif olsa somut, 5 tanesi de aktif olsa somuttur. Pekala geldim soyuta. Soyutta ne var biliyor musun Recep?
Ne var? Hiçbir şey yok.
5 duyu organının 5'i de devre dışı. Var, biliyorum ya da inanıyorum Recep. Bilmeyip inandıklarım da. Örneğin Allah, cennet, cehennem, Cebrail. Bunlar 5 duyu organıyla algılanamaz. Ancak varlığına inanılan kavramlardır. Bunlar da soyut anlamlı sözcüklerdir Recep.
Süper hocam.
Soyutlara başlayalım. Kin Recep soyut mudur?
Soyuttur hocam.
Pekala sevgi, kıskançlık, iyilik.
Bu da soyuttur hocam. Bu da soyuttur hocam. Bu da soyuttur hocam.
Bu da soyuttur. Pekala özlem.
Özlem somuttur hocam. Özlem diye biri varsa somuttur.
<laughs> İnsandan bahsediyorsak değil mi Recep?
Evet hocam.
Sevinç, keder.
Soyuttur hocam. İnanılmaz soyut hocam.
Evet, bunlar da benim soyut anlamlı sözcüklerim. Az önce de söylemiştim Recep. Allah, inanırım, öyle değil mi?
Evet.
Pekala cehennem.
Bu da öyle hocam. Soyut.
Bunlar da soyut anlamlı sözcüklerdir Recep.
Süper hocam.
Evet Recep, soyut somutu da tamamladım. Kafana takılan bir şey var mı?
Yok gibi duruyor hocam.
O zaman hemen ne yapıyorum? 6. başlığıma geçiyorum Recep. 6. Genel ve özel anlamlı sözcükler. Evet Recep, genel ve özel anlamlı sözcükler. Recep, nedir bu genel anlam? Bir sözcük diğerini kapsıyorsa ona göre geneldir.
Nedir? Genel.
Öyle değil mi?
Evet hocam.
Şimdi bunları şöyle bir şey yapıyorum Recep. Varlık diyorum ve canlı sözcüğünü görüyorum. Şimdi Recep şöyle yapıyoruz. Bütün canlılar varlıktır, öyle değil mi?
Deriz hocam, evet.
Ama bütün varlıklar canlı mıdır?
Değildir.
O zaman canlı sözcüğü özeldir, varlık sözcüğü geneldir.
Hocam bu matematikteki kümelere benziyor biraz.
Ha, ona benziyor değil mi?
Evet hocam.
Pekala Recep, insan dedim. Pekala bütün insanlar canlıdır, öyle değil mi?
Doğru hocam.
Pekala bütün canlılar insan mıdır Recep?
Hayır hocam, bütün insanlar canlı değildir hocam.
<laughs> Recep ama yani biz o kısma ilgilenmiyoruz.
Heh, tamam hocam, doğru.
Biz yaşayan anlamında söylüyoruz, öyle değil mi Recep?
Tamam hocam.
Bütün insanlar canlıdır, öyle değil mi? Ama bütün canlılar insan mıdır?
Evet hocam.
Hayır. Şimdi bu ne oldu?
Değildir hocam.
Bu özel oldu Recep. Bu ne oldu? Onunla kıyaslandığında genel oldu.
Genel oldu hocam.
Şimdi diyorum ki erkek. Bütün erkekler insandır, öyle değil mi?
<laughs> Evet hocam.
Pekala bütün insanlar erkek midir Recep? Değildir. O zaman ne oldu?
Değildir hocam.
Bu özel oldu, bu genel oldu, öyle değil mi?
Evet.
Ne oldu? Yer değiştirdiler, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Pekala Recep diyorum.
Bunlar genel hocam.
Evet, Recep, bütün Recepler erkektir. Tabii genel anlamda söylüyorum.
Evet hocam.
Pekala bütün erkekler Recep midir? Hayır. Şimdi ne oldu Recep? Bu özel oldu, bu genel oldu.
Genel oldu.
Hangi sözcüğü hangi sözcükle kıyasladığımda ortaya çıkan bir şey bu. Yani iki sözcüğü karşılaştırdığımda özel mi genel mi olduğunu anlarım. Recep şimdi bir şey daha söyleyeceğim bu arada ben arkadaşlarıma.
Evet hocam.
Bir sözcük, tek bir sözcük kullanıldığı yere göre de genel ya da özel olabilir. Bir örnekle açıklayacağım Recep. Söylüyorum, diyorum ki çiçek kadınları mutlu eder diyorum.
Evet hocam.
Buradaki çiçekten kastım bütün çiçekleri kastedecek şekilde kullandım mı?
Öyle kullandınız hocam.
O zaman bu genel anlamdadır. Pekala, çiçek çok güzel açmış, çok güzel kokuyor dediğimde bu tek bir çiçeği kastediyorum, öyle değil mi?
Burada özel. Evet.
İşte bu durumda da özel anlamda olur. Yani bir sözcük cümlede ortaya da çıkabilir, genel mi özel mi oldu. Evet Recep, genel özel anlamlı sözcükleri de tamamladım. Ne yapıyorum? Bir sonraki başlığımla devam ediyorum. Geldim 7. ve son başlığıma. Nicel ve nitel anlam.
Nitel.
Recep, en çok sorun yaşanan yerlerden birisi burası ama ben şimdi bir anlatacağım arkadaşlar. Burayla ilgili hiçbir sorun yaşamayacaklar artık Recep. Nicel nedir, nitel nedir?
Nedir hocam?
Arkadaşlara tüyo vererek anlatıyorum. Nicel sözcüğünün içerisinde bir C harfi var. Bu ne?
Var.
CM, santimetre değil mi Recep?
Evet.
Evet, yani ölçülebilir kavramlar söz konusu ise nicel anlamdır. Nitel nedir pekala Recep? Nitel de ölçülemeyen kavramlar, sayılamayan kavramlardır. Evet, tekrar ediyorum. Nicel ölçülebilir, sayılabilir kavramlara nicel anlam denir.
Evet.
Ölçülemeyen, sayılamayan kavramlara da nitel anlam denir. Şimdi Recep, örnekler üzerinde görelim mi?
Görelim hocam.
Ağır eşya.
Bu bir niceldir hocam.
Ağırlık ölçülebilir mi, eşyanın ağırlığı?
Ölçülür.
Pekala, ben şöyle bir şey söylüyorum. Ağır sorumluluk diyorum Benim çok ağır sorumluluğum var.
Ölçülemeyebilir hocam.
Recep hiçbir şekilde ölçülemez. O zaman bu ağır sorumluluktaki ağır sözcüğü nitel anlamdadır. Pekala, büyük salon diyorum Recep.
Ölçülebilir hocam.
Salonun büyüklüğü ölçülür değil mi? Ölçülebilirse niceldir. Pekala, büyük sorun yaşadık dediğim zaman ölçülür mü Recep?
Ölçülemez. Hayır hocam.
O zaman bu nitel anlamdır. Yakın okul diyorum Recep. Okulun yakınlığı ölçülür mü?
Ölçülür hocam.
Pekala, yakın arkadaş diyorum Recep. Yakın arkadaşlık ölçülür mü?
Ölçülür hocam, en yakınımdaki arkadaştır.
Ama bu bana duygusal anlamda, sevgi anlamında çok yakınsa o zaman ölçülemiyor, öyle değil mi Recep?
Ha öyle hocam, tamam. Ölçülemeyebilir. Evet.
Evet, o zaman buradaki yakın arkadaştaki yakın sözcüğü nitel anlamlıdır. Recep son bir örnek daha veriyorum. Çok kıyafeti vardı dediğim zaman çok kıyafet ölçülebilir bir şey midir Recep? Buradaki çokluk ölçülebilir.
Ölçülür hocam.
Pekala, çok güzeldi dediğim zaman buradaki çokluk ölçülebilir bir şey midir güzellikte?
Hayır hocam.
Ölçülemez, öyle değil mi Recep? Yani neye göre güzel, öyle değil mi? Yani bu benim bakış açım, benimle alakalı bir şey.
Evet.
Bu benim yorumum. O zaman ben bunu ölçemem. Ölçülebilir, sayılabilir bir şey değil. O zaman buradaki çok sözcüğü de nitel anlamlıdır. Recep, nicel ve nitel anlamı da anlattım. Sözcükler arası anlam ilişkilerini tamamladım. Bana sormak istediğin bir şey var mı? Yok.
Yok hocam.
O zaman ben ne yapıyorum biliyor musun Recep?
Ne yapıyoruz?
Sorular üzerinde görüyorum.
Süper.
Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin karşıt anlamlısı bu dizelerde yoktur diyor.
Yoktur demiş.
Hemen sorumuza bakalım. Son günüm yaklaştı görünesiye, kalmadı bir adım yol ileriye, yüzünü görmeden ölürsem diye üzülmekteyim ben üzülmekteyim. Şimdi şıklar üzerinden gidiyorum. Yukarıda karşıt anlamlısı var mı yok mu tespit ediyorum Recep.
Edelim hocam.
Evet Recep, A şıkkına baktığımda bir an buralardan uzaklaşıp gitme arzusu oluştu içimde diyor. Uzaklaşmak sözcüğünü gördüm, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Uzaklaşmak sözcüğünün tam zıttı yakınlaşmak, yaklaşmak mıdır Recep?
Yaklaşmak. Evet hocam.
Şurada yaklaşmak sözcüğünü görüyorum, öyle değil mi?
Gördük.
Evet, bunun zıt anlamlısı var, karşıt anlamlısı var. Pekala, B şıkkına baktığımda bunca zaman sonra onu ilk bakışta tanıyamazdım. İlk sözcüğünün tam zıttı son sözcüğü burada var mı Recep?
Son hocam. Var hocam.
Var. C şıkkına bakıyorum. Yeni doğan çocuğun işitme testi yapıldı dediğimde doğmak fiilini görüyorum, öyle değil mi?
Evet hocam.
Doğmak fiilinin tam tersi nedir Recep? Ölmek, öyle değil mi?
Ölmek hocam.
Burada ölürsem diyor. Burada da ölmek sözcüğünü gördük mü? Gördük.
Gördük.
Bunun da zıt anlamlısı var. Pekala, D şıkkına baktığımda bu tatlı çocuğun çehresi etrafa ışık saçıyordu dediğimde çehre sözcüğü, yüz sözcüğünün zaten zıttı da yoktur Recep.
Çehre ne ki hocam? Zıttı da 200'dür hocam zaten. O da burada yok.
200 müdür Recep? <laughs> O da bizde yok diyorsun. O zaman benim sorumun doğru cevabı ne olacak Recep? D şıkkı olacak.
Çok güzel hocam.
Bir sonraki soruyla devam edelim.
Ağla gözüm ağla, yaşlar dil olsun, kurumuş dereler baştan sel olsun, çiçek kara açsın, çayır kül olsun, Türklük yüreğini dağlasın gayrı. Behçet Kemal Çağlar'ın bir şiiri.
Çok güzel bir şiir hocam.
Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi eş sesli değildir diyor Recep. Şimdi eş seslilik arayacağız, öyle değil mi?
Evet.
Şimdi ağla gözüm ağla, yaşlar dil olsun diyor Recep. Yaş sözcüğünü az önce de gördük değil mi konuyu anlatırken? Yaş sözcüğü hem ıslak anlamına geliyor hem de yaşam anlamına gelen burada bir yaş sözcüğü de var, öyle değil mi Recep?
Evet hocam. Var hocam.
Bunda bir eş seslilik ilişkisi var mı? Var. O zaman yaş sözcüğünü ne yapıyorum ben? Eliyorum Recep. Yaş sözcüğü gitti. Dil sözcüğüne baktığımızda hem tat almaya yarayan organ hem de konuşma sistemi, yabancı dil dediğimiz zaman, Türkçe güzel bir dildir dediğimiz zaman buradaki dil sözcüğü ile tat almaya yarayan organ olan dil sözcüğü eş seslidir, öyle değil mi?
Evet hocam. Eş sesli. Evet hocam.
O zaman bu sözcük de gitti Recep. Şimdi bakıyorum kara sözcüğüne. Siyahın eş anlamlısı olan kara sözcüğü var, öyle değil mi Recep?
Var hocam.
Bir de deniz ve karalar diyoruz değil mi? Kara, toprak parçası demek, öyle.
Var hocam, o da var.
O da var. Bu iki sözcük birbiriyle eş sesli, yani sesteş değil mi? Bu da gitti o zaman. Ben kara sözcüğünü de eledim. Pekala sel sözcüğüne baktığımda sel su taşkını demek, öyle değil mi Recep?
Evet. Başka da bir anlamı yok.
Başka herhangi bir şey var mı?
Yok.
Yok değil mi? O zaman bunun eş seslisi yoktur. Bu nedenle benim sorumun doğru cevabı B şıkkıdır Recep.
Süper hocam. Arkadaşlar yorumlara bekliyoruz sizleri. Varsa bize sorunuz yazın. Biz hocamla beraber cevaplayacağız onları. Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.